Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir tier list videosuyla karşınızdayım. Yine Twitch'e canlı yayındayım. Bugünkü tier listimiz en iyi Genshin Impact karakterinin dış görünüşü tier listi olacak. O, o yüzden videoya geçmeden, zaman kaybetmeden başlayalım. İlk karakterimiz Jean arkadaşlar. Hemen Jean'in görüntüsüne, arkada da benim oyun açık. Şöyle Jean'e bir baktığımızda Jean bu. Tasarım olarak bence güzel ama S veya S artı olduğunu düşünmüyorum ben. A falan olur bence. Jean tasarım olarak A deyip hemen geçiyoruz. Bir sonraki karakterimiz Lisa arkadaşlar. Lisa, bendeki Sumeru kostümlü Lisa bir de şu an ama hani normal kostümlü halde çok farklı değil yani, güzel. S artı olur mu? Olur. Ama S de olur. Ya S, S ile, S ile S artı arasındayım şu an Lisa'da tasarım olarak. Bence S ya. Amber. Amber'a bakalım mı ya? Gerek var mı? Hadi bakalım. Hakkımız kalmasın. Average bir tasarım var. Tam bir beleş karakter tasarımı. F olur ya. Evet, F olur. Barbara. Barbara'nın tasarımı da yani bence şeyden güzel. Amber'dan güzel. Ama çok da güzel değil. C ya da B derim büyük ihtimalle ya. Bence B. C'de çok düşürmeyelim, B olsun. Noel. Evet, Noel'e gelelim hemen. Noel'in tasarımı da fena değil. Hani Barbara ile bence eşit ya. Veya bir tık aşağısı olabilir. Barbara'nın bir tık aşağısı ya. C. Sucrose. Sucrose bu arada güzel. Gözlüğün tasarımı, saçları, şapkası, kıyafeti güzel. S'lik de değil ya. S'lik de değil. A ya da B diyeceğim ben. Büyük ihtimalle A derim. Fischl. Fischl'ı ben kostümsüz kullanıyorum bilerek. Bence kostümsüz hali çok daha güzel. O yüzden ee, Fischl net S ya. Fischl bence çok güzel bir tasarıma sahip.
I created another universe and found.
Abi B değil Fischl. Fischl bence S. Mona. Evet, Mona'nın tasarımı bence çok güzel değil arkadaşlar. Yani bazı kısımlar hariç. Mona iyi ya. Mona B ya da A gel- geldi bana. Ya Sucrose'u A'ya koyduysam Mona'yı da A'ya koyarım gibi geldi bana. Kaeya. Kaya'yı e, bilmiyorum, bendeki şu an kostümlü hali. Kaya'nın kostümü şey Kaya'nın e, görünüşü bana çok güzel gelmiyor ya. S artı mı? Düz erkek oğlum harbiden ya. Yani bence B. Özür dilerim kızlar. Evet, Diluc. Ya Diluc'un da bu arada bence tasarımı çok güzel değil ya. Diluc bence e, Kaya ile eşdeğer ya.
B. Razor. Bence kendi tasarımını çok iyi anımsattığını düşünüyorum. Ama e, görünüş olarak hani o kadar da iyi değil. Animasyonları falan okey, güzel bak. Hani Idle'ı çok güzel girdi. Hatta Idle'ında da böyle kocaman kurt var. Güzel ama yani B ya en fazla. En fazla B olur Razor. Bennett, evet. Bennett'in tasarımına geldiğimizde Bennett bana ortalama bir çocuk geliyor arkadaşlar. Bakugan falan arkadaşlar işte Bennett. Çizikleri falan var. Savaş çiziği falan var. Bennett bence B ya. Bennett de B. Bennett'i de B'ye koyalım, geçelim. Ningguang arkadaşlar. Ningguang'ın özellikle kostümlü hali. Kostümsüz hali de çok güzel. Ya büyük ihtimalle S arkadaşlar ya. S. Tartışmaya kapalı S. Beidou Ningguang kadar ben iyi olduğunu düşünmüyorum tasarım olarak ama B, C ve B ve aşağısı olmadığına eminim. Onu da söyleyeyim. A ve üstü arkadaşlar yani. A ve üstü.
If you ever want to trade tactics, I'm always ready.
S olabilir ama A verebilirim ya. S olabilir ama A verebilirim. S yapan şey ne biliyorsun? Biliyorsunuz mu birazcık S olursa bile? Sexuality. O seksiz şeyleri katmayıp direkt ben A'ya atıyorum. Keqing. Keqing yani Beidou ile bence eşit. Keqing de A. Saç tasarımı falan çok güzel. Yüzü tatlı. Kıyafeti tatlı. S'lik değil ama A'lık. Yok ya, B kadar düşük değil ya. A diyorum buna da. Xiangling. Yani Xiangling bence Bennett'ten iyidir. Ya da Bennett'le eşittir diyeyim. Bennett'ten bana bir tık daha güzel geliyor. Aşırı da iyi değil ya. A'lık kadar iyi değil ya. Bennett'le eşit bence. B diyorum Xiangling'e de tasarım olarak. Ee, Chongyun. Aha işte asıl Chongyun bu. Bence Bennett'ten bir tık daha kötü. Kıyafet tarzı falan bana çok güzel gelmiyor. Saç normal, mavi falan filan. Yani C. Chongyun C. Xingqiu. Xingqiu da arkadaşlar tasarım olarak bana çok güzel gelmiyor. Bir tek kıyafeti birazcık fena değil Xingqiu'nun. Onun dışında tasarımı çok düz arkadaşlar ya. Büyük ihtimalle bunu da C'ye koyacağım. Ya kıyafeti de kötü olsaydı çok kötü bir karakter olurdu. Venti. Venti'nin de bu arada bence tasarımı çok iyi değil. Qiqi'yi direkt geçtim bu arada F'te. Söylemedim onu, açmaya gerek var mı? Ama yüzünü görmemize gerek var mı arkadaşlar? Var mı yüzünü görmemize gerek? Aa bu. Çok kötü. Tasarım olarak da kötü. Ha, aynen çok iyiymiş falan. Heh, tamam. Venti. Venti bence tasarım olarak kötü ya. B bile kurtarmaz biliyor musun Venti'yi? Bir de beş yıldızlı olduğunu bilince daha da insanın morali bozuluyor. Venti'yi ben C diyeceğim ya. Klee. Yani Klee bir bücür olarak klasik bir bücür ya. Bence de klasik bir bücür olduğunu düşündüğüm için buna B falan diyeceğim. Bennett'e nasıl klasik bir bücür çocuk dediysek buna da klasik bir bücür koyup B diyorum. Tartaglia, Tartak. Bana Tartaglia da çok default geliyor.
Hani uzun boylu bir erkek, botu var, kıyafeti var falan filan. Venti'den iyi, Venti'den iyi. Ama B, yani B benim B şu an benim gözümde düz insan kategorisi gibi oldu ya. B düzler geçiyor genelde B'ye. Onu fark ettiniz mi? Diona. Hatta Klee'den bir tık kötü ya. Klee'nin kötüsü listesine eklenebilir. Klee'yi oraya koyduysak. Ya bence bunlardan da kötü Diona ya. D'ye koyalım. Shonne. Abi bunun tasarımı gerçekten güzel. S artılık göremiyorum ama hani bir dedi havasını çok iyi vermişler. Kıyafetleri gerçekten hani önemli bir insan olduğunu belirli ediyor.
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
S olduğunu düşünüyorum. Benim S artı listem gerçekten kalın. Benim S artı listem kalın. O yüzden demiyorum. Arkadaşlar Xinyan tasarım olarak Diona ile bence aynı. F olacak kadar kötü değil, o kadar uğraşmışlar tasarımını. Hani yapmışlar yani, yapmamış olsalar diyeceğim ki kötüydü de yani bayağı uğraşılmış. D ya da C ya. Hani inisiyatiften belki C'ye atarım. Yani o kadar uğraşıp bu kadar kötü yapmak daha zordur ama onu da söyleyeyim. Albedo. Albedo da bana çok yükseltirmiyor ya. Albedo da normal bir karakter. Bennett'in sırasında bence. Bennett'in sırasına koyalım. Hatta Venti'ye koyalım ya. C'ye koyacağım. C'ye. B, ben, ben Bennett'ten iyi değil bence. Ganyu arkadaşlar, Ganyu Ganyu okey ya. Ganyu S'i hak ediyor bence arkadaşlar. Kıyafeti güzel, eldivenleri, saç tarzı, şu boynuz detayları falan. Gerçekten S'i hak eden bir karakter olduğunu düşünüyorum Ganyu'nun. O yüzden Ganyu'yu S'e koyuyoruz. Xiao. Xiao bence şey değil, S artı değil. Onu bir baştan söyleyeyim. Yavaş yavaş düşeceğim. S mi? Ya bence Xiao A ya da S ya. Çok tasarımında over böyle aşırı güzel bir şey göremiyorum ya. Şu maske falan detayı çok iyi. Ya şu hareketi çok iyi ama animasyon değil ki bizim olayımız. O yüzden ben bunu S'ten A'ya düşürüyorum. A'lı S'li arası bir şey ama A'nın da en üstünde gibi düşünün. Evet, Hu Tao. Hu Tao'yu gerçekten ben tasarımı için e, aldım zaten. Hu Tao'nun ben tasarımını her zaman güzel derim. El e, eldiven şey, ellerindeki ojelerine kadar uğraşmışlar, şeylerine kadar, yüzüklerine kadar uğraşmışlar. Şapkasının tasarımı çok güzel. Kıyafetinin tonu çok güzel. Her şeyi bence çok iyi. Ayakkabıları, çoraplarının detayları bence hepsi çok iyi. S artıyı hak edecek derecede bence güzel. Gözleri falan bayağı güzel. Bence benim S artı listeme girebilecek bir karakter varsa tasarım olarak o da Hu Tao'dur arkadaşlar. Animasyonları falan da çok güzel. Animasyon değil bugün konumuz ama S artıyı ilk giren karakterimiz Hu Tao oldu arkadaşlar. Yani bence tasarım olarak Hu Tao gerçekten iyi. Tatlı bir karakter. Rosaria. Rosaria büyük ihtimalle evet S arkadaşlar. S artı kadar değil ama yani vücudun Rosaria'dan puan kıracak olsam nereden kırarım biliyor musunuz? Yüzü çok beyaz değil mi abi? Çok solgun bir yüz rengi yok mu?
Ben mi yanlış düşünüyorum? Yani yüz tonu fazla beyaz, fazla solgun. Onun dışında yani S hak ediyor ya. S ya S. Ama yüz tonu biraz daha şey olabilirmiş yani, solgun olmayabilirmiş. Yanfei. Yanfei tatlı bir karakter ya. Bennett'ten bence üstte bir karakter. Bennett'i koyduğum yere göre düşünüyorum. Bennett'in bir tık üstü olabilir. Yanındaki çantası falan güzel. Saçları güzel, şapkası güzel. Yani Bennett'i B mi koydum ben? Bennett'i B koyduysam Yanfei'yi A'yı hak eder. Eula. Yani Eula da güzel. Fazla güzel değil ama Be-, Eula birazcık kasadan kasanıyor yani. Hani yani S ya da A, ben de öyle düşünüyorum açıkçası ya. Ya Rosaria'ya S verdiysek buna A vermem ama. Rosaria'dan çok da bir fark olduğunu düşünmüyorum. Kazuha tasarım olarak bence Albedo'dan birkaç tık üstü. Hani S artı değil. Kıyafetleri gerçekten güzel. En azından e, yüz olarak neredeyse yakınlar birbirlerine ama kıyafet olarak falan çok üst düzey fark var. O yüzden S olabilir ya Kazuha. Kazuha S olsun. Ee, Ayaka yukarı, yukarıki sıralara gelecek bir karakter. At kuyruğu saçı çok hoş. Oynarken arkadan bu kısmı görüyoruz ve bence çok tatlı gözüküyor. Burada zırh metal olması falan bayağı güzel. Eldiveni bayağı uğraşılmış yani. Çorapları, ayak yüzü bayağı güzel falan. S ya. Yoimiya. Yoimiya'nın da bence bu arada tasarımı çok güzel. Hani şeye eşit. Ayaka'ya eşit yani bana sorarsanız. O yüzden bunu da direkt S'e koyuyorum. Tasarım olarak fena değil. Sayu. Sayu yani bücür. Normal bir bücür. D'ye koyacağım galiba Sayu'yu. Yani bücürün de öyle aşırı bir farklı bir bücür değil yani. Diona ile bana sorarsanız aynı. Hani belki inisiyatif olarak C. Hadi C'ye yükselteyim ya. Abo. Geliyor gelmekte olan. Raiden Shogun. Saçının örgüsünün mükemmelliği ve uzunluğu. Elinin kolundan geçen şeyler, arm, omzundaki şey. Kıyafetinin şurasının aşağı doğru inmeleri, çorapların uzunluğu, huh, göz rengi, bakışları. S artıya hoş geldin. Özel kategori aç. <laughs> Raiden Shogun kategorisi değil mi? Kujo Sara. Sara da yine çok özenilmiş bir karakter. Gerçekten e, S artıyı hak ettiğini düşünmediğim için S artının bir tık altı olan S olduğunu düşünüyorum. Üzerinde fazla durmaya gerek yok. Bence S. Kokomi arkadaşlar. Woo, geldik Kokomi'ye. Yeni bir S artı kategorisine girebilecek bir karakter olduğunu düşünüyorum. Gerek saç tarzı, gerek e, kıyafet tarzı, gerek ayakkabı tarzı olarak gerçekten güzel. Yüzü de tatlı. E, eldivenleri falan da güzel. Bu da S artı bence. Gerçekten hoş bir kıyafeti var. Aloy'u ben göremiyorum. Neyse, Aloy'u da hadi koyalım bir yere. Aloy'u göremediğim için şimdi bir yorum yapamayacağım da. Aloy arkadaşlar, Aloy D ya. Çok öyle aşırı bir iyi bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Thoma sarışın, uzun boylu, kıyafetleri olan, botları olan ortalama bir karakter geliyor bana ya. Ama bir tık yani yakışıklı falan ama yani en fazla B, aynen. B'den üstüne gidemez. B'ye de yani Tartaglia'ya B verdiysem Thoma aynısı işte. Itto. Yani Itto'nun tasarımını güzel bulan var mı abi? Çok merak ediyorum. Ciddi soruyorum. Chat'e de soruyorum. Kıyafetleri falan okey, fena değil de garip ya. Kaşı zaten ne böyle oğlum bunun kaşı bu. Kıyafetleri çok güzeldi. Sanki bu kıyafetlere buna girmezmiş ya. Yani Itto'nun tasarımı olarak ben C'nin de altında olduğunu düşünüyorum ya. Sırf beş yıldız diye yüksek puan vermek istemiyorum ya. C yani. Goro. Tasarım olarak öyle iyi bir karakter olduğunu, kuyruğu var. Köpek abi. Öyle bir Goro arasındaki farka bakayım. Boy farkından başka bir şey yok bence. Onu da D'ye alıyorum. Shena. Evet. Gözleri çok renkli ve çok güzel. Saçının yanındaki şu tokamsı şey çok güzel. Saçlarının yine örgüsü Raiden Shogun'dan bir özentilik var. Çok güzel. Kıyafeti yine Raiden Shogun gibi yanlarından akıyor. Kasa zaten bayağı iyi. Ön kasa, arka kasa hiç fark etmez. Ayakkabılar falan da bayağı iyi. S değil arkadaşlar. S'in daha üstü bu karakter. Tasarım olarak S'in daha üstü. Bu S artı arkadaşlar. İkin, dördüncü S artımız hayırlı olsun. Yunjin. Yani Yunjin'in tasarımı bana çok ortalama geliyor ya. Ya Bennett'e eşdeğerdir benim gözümde. Thoma ile eşittir ya. Thoma'ya B koyduysak buna da B. Yae Miko. Aşk kadın ya. Bu karakter. Ah neyse başlayalım. Kıyafeti zaten çok güzel. Saç tonu çok güzel. Gözler çok güzel. Şu arkasındaki şey çok güzel. Ne bilmiyorum ama. Bak bak yaptığı hareketlere bak. Animasyonları katmıyorum bunun içine ama animasyonları katsak çok manyak bir şey bu zaten. Zaten bir kere Türkçü kendisi. Milliyetçisi. O yüzden Yae Miko S artı ya. Ayato. S artılık güzel var mı bilmiyorum ya. Kıyafetleri gerçekten çok iyi. Kıyafetleri çok iyi. Saçı falan yani saçı böyle asil bir saç olabilirmiş. Bence saçı çok düz yani. Çok, bu da asil duruyor aslında. Bu da onu asil yapıyor. Ama S artı olacağını düşünmüyorum ya. Aynen saç uymamış değil mi? Böyle bir tık saç böyle garip duruyor. S'e koyuyorum. Yelan. Şu arkasındaki kıyafeti giyişinin bile böyle hani tam giymemesi falan çok hoş. Ondan sonra kendi üzerindeki kıyafeti çok güzel. Kolundaki bileklik bile çok güzel ki eldiveninin bir tarafta giyip bir tarafta giymeme detayı çok güzel. Küpeleri falan, takıları çok güzel. Zarı var burada, bu yine bu çok güzel. Saçı da böyle hani okey yani. Kulak detayı bile çok iyi yapmışlar burada. Her karakteri bu kadar detaylı yapmıyoruz. Zaten Yelan'dan sonra karakterlere bir daha fazla bir detay gelmeye başlamıştı zaten. Kasalar zaten çok iyi. S artı ya Yelan. Kuki Shinobu. Yine bu karakter de çok güzel. Hatta bu karakter dört yıldızlı olduğunda birçok kişi şey yapmıştı. Şaşırmıştı. Hatta bile dört yıldızlı bir karaktere bu kadar basmak istemezdi yani normalde ve çok kişi de basmak istemişti. Bacak kalınlığı ve kıyafetleri çok iyi. Ayakkabısı da fena değil. Saç rengi çok iyi ve saç tasarımı çok iyi ve kurdele falan filan dersen. Bana Kuki'nin S, e, A'dan çok arkadaşlar ben aksine S olduğunu düşünüyorum. E, bence A'dan üstte bir yerde yani S o da.
Kuki bence S'lik bir tasarım var. Heizou. Çok Inazuma'lı vibe'ı veriyor zaten ki zaten <laughs> Inazuma'lı. Ama yani çok düz bir karakter geliyor ya. Bennett kadar düz değil tabii ki ama hani öyle aşırı böyle aşırı aşırı da ben farklıyım demiyor karakter. A falan olur en fazla. A vereceğim o yüzden. Tighnari. Evet, Tighnari arkadaşlar tasarım olarak bence öyle farklı ama aşırı da böyle albenisi yok karakterin, anladın mı? Hani Goro'ya mesela demin ne yaptık? Kuyruğu var diye falan bir şey demedik ya. Hani öyle o tarz bir şey hani. Gücü güçlü olabilir ama tasarım olarak öyle aşırı bir iyi bir tasarım yok. Ben de chat'le aynı fikirdeyim. A'yı hak etmiyor. En fazla alabileceği oy B. O da B'ye gidiyor. Collei. Yani Collei bence Tighnari'den daha iyi. Ya da eşit yani arkadaşlar. Çok da bir fark göremiyorum ben. Ama, ama kesinlikle Collei'den iyi. Sadece çok daha iyi olmadığı için belki bir üst kısma gidemez. Ama tasarım olarak evet, evet tatlı karakter bu ya. Tighnari'nin bir tık üstüne hak ettiğini düşünüyorum. Tighnari B'yi hak ettiyse bu da A'yı hak ediyor yani arkadaşlar, o yüzden. Evet. Dori. Dori'de garip bir pişkin bir tip var arkadaşlar. Dori'nin bu arada tasarım olarak ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Diğer bücürlere göre bayağı güzel bir tasarım var. Ee, kıyafet tarzı falan zaten Sumeru'yu çok güzel andırmışlar karakterde. Hal hareketleri de güzel. Yani bence A'yı hak ediyor ya tasarım olarak. Saçları falan da yine güzel. Cyno. Cyno'ya geldiğimiz zaman Cyno'da zaten yine bir kurt tipi var. Razor'un biraz daha bir tık daha güzel hali gibi geliyor bana bu. Kıyafetleri falan çok hoş. B'nin üstünde oldu zaten kesin. A ile S arasında gidip geliyor bana sorarsanız tasarım olarak. Hani bir Anubis vibe'ı veriyor zaten. Bir kral vibe'ı veriyor. A ile S arasında kaldığım için A veriyorum ya. Candace. Candace bence bu arada tasarım olarak çok kötü değil ya. Aynı onun gibi. Yani mesela oyunu bilmeyen insanlara bu karaktere deseler ki özel karakter midir yoksa hani dört yıldızlı karakter midir deseler belki özel karakterdir diyenler çıkar yani, öyle diyeyim. Tasarım olarak bence çok güzel. Tasarım olarak güzel olduğu için ben bunu yine A ya da S'e koyacağımı düşünüyorum. Yine A'ya koyuyorum. Evet, Nilou. Saç rengi, kafasındaki boynuz gibi detaylar, kıyafetlerinin mükemmelliği, ayakkabılarının mükemmelliği, kıyafetinin tonları, kınası, elleri, elinde yediği yemek, hal hareketleri, tavırları tam bir S artı ya. Tam bir S artı değil mi ya? Tasarım harikası olduğunu düşünüyorum bu karakterin. Saç rengi özellikle çok güzel. Hoş geldin S artıya Nilou. Nahida. Bücürlerin arasında bence en tatlısı. Kıyafeti gerçekten güzel ve özel yapılmış. Saç bu arada, saçı gerçekten çok iyi bak. Hani birçok bücürün saçı çok kötüydü. Bunun saçı böyle bir hani hafif yana atılmış bir saç var ya, çok tatlı durmuş. Hani Nahida'yı böyle özel bir bücür hissettiriyor, anladınız mı? Öbür bücürlerden çok farklı. O yüzden ben bunu büyük ihtimalle S'e koyacağım. S artı kadar iyi mi tasarımı bilemedim. Ama S hak ettiğini de düşünüyorum yani. S'in altına gitmez yani. S'e hoş geldin Nahida. S artı diyor musunuz arkadaşlar? Siz eğer şey yapacaksanız e, inisiyatifle S artıya gidebilir. Yani S artı da geliyor bazen içimden çünkü, öyle diyeyim size.
İnisiyatiften S artı yapalım mı? Hadi inisiyatiften S artı yapalım. Yapmayalım mı? Hak ettiği yerde mi dursun? İyi, hak ettiği olsun madem. Layla. Layla gerçekten tasarım olarak bence güzel ama aşırı güzel mi? Tartışılır. Layla bence de ama. Avare. Avare'nin tasarımı okey, güzel. Şapkasının ayrı bir vibe'ı var. Şapkasından çıkan detaylar falan, kıyafetleri güzel. Saçı fena değil. S falan olur. S ya da A olur ya. Bunun elektrik versiyonu daha güzeldi. Avare'ye A diyorum. Faruzan. Faruzan mesela daha güzel. Faruzan bence S'lik bir karakter arkadaşlar. Saçı, saçarı mı ne? Saçları falan güzel, kıyafeti güzel, ayakkabıları falan, tasarımı çok güzel. Yine e, elindeki küpeleri vesaire, aksesuarları çok güzel. S hak ediyor ya o yüzden. Alhaitham. Alhaitham zaten on numara. Kasları bile kıyafetinden belli oluyor. Her yerinde kas var. Aa, kıyafeti bayağı iyi. S artı ya. E, Alhaitham'ı da S artıya koyuyorum. Yaoyao. Evet, Yaoyao da bence tasarım olarak güzel. Yine bücürler arasında Nahida ile eşdeğer bir seviyede. S hak ediyor yani. Nahida'yı S'e koyduysak buna da S'e koyabiliriz. Nahida'dan kötü mü? Ben bence bir tık kötü ama A'ya düşecek kadar kötü de değil. O yüzden Dehya. Dehya tasarım olarak bu arada bayağı iyi bu arada. Ben bu karakteri tasarım olarak çok fazla istiyordum. S'in üstünde bu arada arkadaşlar ya Dehya. Dehya bence S artı olmayı hak ediyor. S artıya girmek bayağı zordur bu arada. Mika. Mika bence Bennett ya. Bildiğim Bennett ve Bennett veya Bennett'in altı arkadaşlar. Yani B veya altı. Koy Albedo ile aynı kısma. Baizhu. Yani Baizhu'nun tasarımı da bence öyle aşırı iyi değil ya. A da değil gibi geldi bana. A da değil gibi geldi. Bir beş yıldızlı karakter. Boynunda özellikle yılanla durması bana bir gar- garip ve korkutucu geliyor. Yani farklılıktan dolayı B ama güzel değil yani. A değil. Farklılıktan dolayı B'ye koyuyorum. Kaveh. Evet, Kaveh arkadaşlar bence hoş bir tasarım var. Alhaitham'ın zaten o da arkadaşı. Okey yani. Sumeru'da bir insan gibi duruyor. A'ya koyuyorum o yüzden. Kirara arkadaşlar. Kirara gerçekten çok güzel bir tasarım var. Gerçekten çok hoş ve çok farklı. Yani e, S ile S artı arasında gidebilecek bir karakter. Hatta S artı tartışılabilecek bir karakter olduğu için S artı olur ya. Ben galiba S artıya koyacağım. Evet, Lyney. Lyney'e geldiğimiz zaman Lyney'in ortalama bir tasarım olduğunu düşünüyorum. A ve altında bir tasarım var. Şimdi S değil yani. S'e koyacak kadar iyi bir tasarım olduğunu düşünmüyorum. Saçı falan da yine çok düz. Kıyafetleri çok güzel. Zaten şey kıyafeti. Sihirbaz kıyafeti. A'ya koyacağım. Şimdi geldik kardeşi Lynette'e. Yani Lynette güzel ya. Lynette en azından Lyney'den güzel. Ya onu A'ya koyduysam buna S koymam yakışır ki zaten S hak ediyor. Yok, bence bu A'dan iyi. Bu biraz daha güzel giyinmiş en azından. Bunun ne bunun? Şort etek gibi bir şey var bunda. Saçları falan bir tık daha iyi en azından. Saçının uzatılmış arkasındaki şey. Bence E, Lynette'den, Lyney'den daha güzel arkadaşlar. Ona A koyduysam bunu S'e koyarım. Freminet. Evet. Freminet gerçekten tasarım olarak bence çok kötü. Kıyafetleri de öyle aşırı güzel değil. Şey zaten dalıcı kıyafeti var üzerinde. Freminet tasarım olarak bence Goro ile eşit. Neuvillette arkadaşlar, Neuvillette zaten Zhongli'ye ne koyduysak emin olun onu hak ediyor. Zhongli'den hatta iki tık daha üst. Yani Zhongli şu an S'de mi S artıya mı koyduk? Kaça koyduk? S'e koyduk. Zhongli'den zaten üstte arkadaşlar, bu net. Zhongli'nin güzel bir kısmı. Zhongli'yi S'e koysak bu S'in üstünde olan bir kısım. Yani bu bu şekilde. Neuvillette'i daha düşüğe koyamayız. Koyamayız. Wriothesley. Zaten Fontaine'den sonra karakterlerin tasarımları bir güzelleşti ya. Wriothesley bu şekilde. Yani S artılık iyi mi bilemedim ya. Güzel ama hani A'nın üstünde o kesin. S ya da S artı bu. S artı için fazla düz, o yüzden S'e koyuyorum bunu da. Furina. Furina, Furina bence tasarım olarak çok güzel. Saçları da yine güzel. Kıyafetleri de yine güzel. Hani S artılık güzel mi? Ama S ile S artı arasında. Hani S şu kıyafetin özellikle şu arkasına doğru uzaması falan yine güzel bir detayı var. Ayakkabıları da yine çok güzel. Aslında evet hak ediyor. Eldivenlerinin farklı olması bir farklılık hissi veriyor. S artıya hoş geldin Furina. Charlotte. Yani bu arada kötü bir karakter değil tasarım olarak. Ee, A ve üstünde bir karakter. Yani bu ne demek? S, S artı ya da A. B'ye düşmez bence bu karakter. Çok farklı bir karakter olarak duruyor. O yüzden ben bunu A'ya koyabilirim. Şimdi Avare'ye A koyup bunu A koymamak bence ayıp olur. Saç tonu falan rengi çok güzel, pembe. Navia. Navia da gerçekten tasarım olarak çok güzel. Ee, bacakları çok kalınlığı hoş yani. Galiba kalın bacak seviyorum ben. Buradan kendimden bunu çıkarım. Saçları yine çok güzel. Ya bence bir Geo karaktere göre, ben Geo karakterlerin genel tasarımlarını pek beğenemiyorum ama bir ka- Geo karaktere göre bu karakter hani S'in üstünde ya. Bana göre S'in üstünde, tasarım olarak kötü gelemiyor bu karakter bana. Normalde hiç Geo karakteri tasarım olarak hiç beğenemiyorum. Ama S artıyı hak ettiğini de düşünüyorum. O yüzden Navia S artıya hoş geldin. Arkadaşlar son karakterimiz de Chevreuse ama Chevreus'u e, karakter kısmından değil de yanına giderek gösterebileceğim. Çünkü Chevreus'u tam olarak e, eklemediler oyuna. İkinci kısmında geliyor dört nokta üçün. Yani Chevreuse tasarım olarak bu arada fena değil. S artı da değil ya. S artı olacak kadar iyi bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Botları falan var. A yani bence. Chevreuse A. Bir gözünü kapatmış. Şu arkadan bakalım. Saçı da yani fena değil. A ya. Chevreuse A'lık bir karakter.
Chevrese'u da A'ya koyalım ve okey. Benim tier listim bitti arkadaşlar. Size şöyle son kısmını da göstereyim. Videonun sonuna geldik. Şimdi gördüğünüz gibi S artılar bu şekilde, S'ler bu şekilde, A'lar, B'ler, C'ler, D'ler ve F'ler var. Gerçekten F'e girmek zordur. Helal olsun Qiqi ve Amber. Zor bir kısmı başardınız. Ee, S artıların ben yine hepsini hak ettiğini düşünüyorum. Hak ettiğini, hak ettiği olmayan bir yerde olmayan bence bir karakter yok. Bunu da yine yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, tasarım olarak bunları dizdik bu sefer arkadaşlar. Bazen güç olarak diziyorduk. Şimdiki amacımız tasarımdı. Oyundaki tasarım olarak en güzel karakterleri e, tier listini yaptık. E, umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. E, o zaman bu videodan bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.